Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ictenibû kesîran minez-zann. İnne ba'daz-zanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'dâ. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh. Vettekullâh. İnnallâhe tevvâbun rahîm. Ya eyyühen nâsu innâ halaknâkum min zekerin ve unsâ ve cealnâkum şu'ûben ve kabâile lita'ârafû. İnne ekramakum indallâhi etqâkum. İnnallâhe alîmun habîr.
قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Okumuş olduğumuz ayeti kerimeler Hucurat suresinin 12. ayetiyle 14. ayetleri. Okumuş olduğumuz ilk ayet Hucurat suresinin 12. ayeti. Rabbimiz bu ayeti kerimede bizlere üç kötü huydan bahsediyor. Bunlar sui zan, tecessüs ve gıybet. Bu üç çirkin ahlakı bizlere yasaklıyor ve bunların kötülüklerinden bahsediyor. Ve şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İctenibu kethiran minezzan. Zannın çoğundan sakının, kaçının. İnne ba'da'z-zanni ithmun. Zannın bir kısmı, bazısı muhakkak ki günahtır. İthmun yani günahtır. Şimdi tabi zannın bir kısmı günahtır demek, demek ki günah olmayan bir zan da var demek anlamına geliyor.
Bunu ulema hüsnü zan ve sui zan diye iki kısma ayırmış. Sui zan bir insan hakkında kötü düşüncede bulunmak, hüsnü zan ise bu bir insan hakkında güzel bir düşüncede bulunmak, onun işini güzele hamletmek, iyiye hamletmek demektir. İslam bizlere hüsnü zannı emrediyor. Güzel düşünmeyi emrediyor. Yani yakini bilgi yoksa, ortada bir adamın yanlış yaptığına dair açıkça bir bilgi yoksa, burada biz kötü tahminde, kötü zanda bulunmayacağız. Hüsnü zanda bulunacağız. Bu İslam'ın temel ölçüsüdür. Rabbimiz Hazreti Ayşe ile alakalı malum bir ifk hadisesi yaşandı. Hazreti Ayşe'ye bir iftira atıldı ve belli bir süre ayetler gelmedi. Sahabeden bazıları ifk hadisesine dair şüpheye düştükleri için kimisi Hazreti Ayşe aleyhinde, kimisi lehinde bir duruma düştüler. Dolayısıyla bunun sonucunda Rabbimiz Nur suresinde bakın ne buyuruyor? لَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بِأَنْفُسِهِمْ خَيْرًا. Onu işittiğiniz vakitte mümin erkekler ve mümin kadınlar hüsnü zan etselerdi ve bu bir iftiradır deselerdi ya diyor Rabbimiz. Yani böyle bir olay gündeme geldi ama şahit yok. Devamında zaten Rabbimiz onu da söylüyor. Yani bir iftira var ama şahit yok bu olayın gerçekleştiğine dair. O zaman Müslümanlar onu duyduğunda hüsnü zan edip, hayır düşünüp bu bir iftiradır deseler diye diyor. Dolayısıyla bizlere hüsnü zan emrediliyor. Ve bu ayette de zannın bazısından kaçının demekle sui zannı yasaklamış oluyor. İyyâkum ve zanne fe inne zanne ekzebul hadis. Efendimizin ifadesi. Zandan sakının. Sözün en yalan olanıdır. Sözün en yalan olanı zandır buyuruyor. Dolayısıyla birinci kötü ahlak sui zan. Müslümana asla yakışmaz. Hatta bir insanın açıkça, yani büyük ihtimalle haram işlediğini görüyorsunuz ama bir ihtimal haram işlememiş de olabilir veya işlemiyor da olabilir. Biz yine o küçük bir ihtimali değerlendirip hüsnü zan beslemekle, hüsnü zan etmekle yükümlüyüz. Bir diğer kötü ahlak. Ve la tecessesu. Casusluk yapmayın, tecessüste bulunmayın. Yani ne demek tecessüs? İnsanların gizli olan şeylerini araştırmak, ayıpları kurcalamak, peşine düşmek. Halbuki sizi ilgilendirmeyen bir mesele. Burada casusluk yapmak tabiri caizse. Şimdi casusluk bir devlet için ihtiyaçtır.
Yani devlet dış devletlerle alakalı yahut kendi iç düzenini korumak için tabii ki bir takım faaliyetler yürütebilir. Ama şahsi olarak sizi ilgilendirmeyen bir konuda onun peşine düşmek veya bir insanın aşikar olmayan günahlarını araştırmak, bunu ifşa etmek, bunlar kesinlikle İslam'da yasaktır. İbn-i Mesud radıyallahu anh'a birisini tutup getiriyorlar. İşte bu diyorlar sakalından şarap damlayan adam. O zaman İbn-i Mesud radıyallahu anh cevap olarak onlara diyor ki biz ayıpları ve kusurları araştırmakla emrolunmadık. Biz ayıpları araştırmak, onlar acaba bu adam içki içiyor mu, içmiyor mu, bunun peşine düşmekle emrolunmadık. Biz eğer aşikar bir günah ortaya çıkarsa o zaman gereğini yaparız. Ama bizim aşikar olarak göremediğimiz noktada da onun peşine düşmeyiz buyuruyor. Dolayısıyla tecessüs de yine Rabbimizin yasakladığı bu ayette ikinci çirkin ahlak. Üçüncüsü وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Bu da yine Müslümanların en çok kendisine düşmüş olduğu günahlardan birisidir. Müslümanın kendisini zinadan, hırsızlıktan, adam öldürmekten, bu gibi günahlardan koruması bir nebze kolaydır. Dikkat ederek, kendini muhafaza ederek bu diğer günahlardan kendisini koruyabilir. Ama gıybet maalesef her insanın hemen hemen farkına vararak veya varmayarak kendisine düştüğü bir günahtır. O yüzden gıybet konusunda çok hassas olmalıyız. Halbuki diğer günahlar neyse aynı şekilde gıybet de haramdır. Rabbimizin yasaklamış olduğu bir fiildir. Hatta Efendimizin hadis-i şeriflerdeki ifadesiyle el gıybetu eşeddu minez zina buyuruyor. Gıybet zinadan daha şiddetli, daha ağır bir günahtır. Çünkü kul hakkı terettüp ediyor. O insan size hakkını helal etmediği sürece günah affolunmuyor. Dolayısıyla çok dikkatli olmak gerekiyor. Ne peki bu gıybet? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu nasıl tarif ediyor? Zikruke ahake bima yekrahun. Kardeşini onun eğer seni duyacak olsa hoşuna gitmeyecek bir şeyle zikretmen, onu o kötü şeyle anman. Yani öyle bir şey söylüyorsun ki eğer o seni o anda duysa hoşuna gitmeyecek. Bunun tanımı çok, dolayısıyla altına çok şey girer. Bu tanımın altına giren her şey gıybettir. O kişide o bahsettiğiniz özellikler olsa bile mi? Evet, olsa bile. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleyi tarif ettiğinde sahabeden birisi dedi ki ya Resulallah, ya anlattığım şeyler o kişide gerçekten varsa?
Efendimiz bakın cevap olarak ne buyuruyor? Eğer anlattığın şeyler onda varsa gıybet etmiş oldun, yoksa o zaman iftira etmiş oldun. Yani sen onun bir kötü huyunu söylüyorsun. Eğer o dediğin şey varsa gıybet, bu gıybet. Yoksa o zaman o daha kötü, o zaman iftira atmış oldun ona. Dolayısıyla ister o huy onda olsun olmasın. Ya ben doğruyu söylüyorum. Önemli değil. Doğruyu da söyleseniz onu arkasından o kötü şeyle anmak dinin yasakladığı bir şeydir. Birbirinizin gıybetini yapmayın buyuruyor Rabbimiz. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edilir. Kendisi bir gün Efendimiz'e Hazreti Safiye ile alakalı bir şey söylüyor. Onun işte şu şu huyları hasbüke, sana yeter diyor Efendimiz'e, onu kastederek Hazreti Safiye'yi. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç hoşlanmıyor bu durumdan ve لَقَدْ قُلْتِ كَلِمَةً لَوْ مُزِجَتْ بِمَاءِ الْبَحْرِ لَمَزَجَتْهُ buyuruyor. Sen öyle bir şey söyledin ki, öyle bir kelime sarf ettin ki şayet denize karıştırılacak olsa denize bile galip gelir, denizi bile ifsad eder. Yani o söylediğin söz o kadar ağır bir söz ki deniz gibi büyük bir suya bile karışsa ona bile galip gelir, onu bile bozar diye Efendimiz çok kızıyor. Eyuhibbu ahadukum. Sizden biriniz ister mi, sever mi, hoşuna gider mi? En ye'kule lahme ahihi meyten. Ölü kardeşinin etini yemesi hoşuna gider mi sizden birinizin? Fekerihtumu. Bak onu kerih gördünüz buyuruyor Rabbimiz. Yani nasıl ki ölü bir insanın etini yemek çirkin bir işse, ne kadar kötü bir işse, onun gıybetini yapmak da aynı şekilde o kadar çirkin, o kadar kerih bir iştir. Bu ayette böyle bir teşbih yapılıyor. Hem bunun ne kadar çirkin bir şey olduğunu ifade etmek için, hem de buradan farklı bir anlamla çıkartmak gerekirse, nasıl ki ölü bir insanın etine, vücuduna bir zarar verdiğiniz zaman size bir tepki veremiyor, kendisini savunamıyor ise, o mecliste olmayan bir insan hakkında da kötü bir şey söylediğiniz zaman kendisini savunamıyor. Onun olmadığı bir yerde, onun kendisini savunamayacağı veya sizin iddianıza cevap veremeyeceği bir yerde siz onu kötü bir şeyle anmış oluyorsunuz. Tıpkı ölü bir insanın bedenine zarar vermek, onun etini yemek gibi böyle bir teşbih de vardır tefsir kaynaklarında.
Vettekullah, Allah Celle Celaluhu'ndan sakının, korkun. İnnallâhe, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu tevvâbun, tevbeleri çokça kabul eden, rahim ve son derece merhametlidir. Rabbim bu ayetinde zikretmiş olduğu bu çirkin ahlaklardan hepimizi muhafaza eylesin. Dilimizi gıybetten, dedikodudan, gönlümüzü suizandan, tecessüsten arındırsın ve bizleri muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.